Hani gelişen teknolojiyle, gelişen dünyada e, risklerin neler olduğu, neler olabileceğiyle ilgili birçok olayı ardı arkasına e, yaşayabiliyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, İstanbul'da düzenlenen Dünya Gazetesi İklim Ekonomisi Sürdürülebilir Ulaştırma ve Akıllı Altyapı Sistemleri Zirvesi'ne katıldı. Bakan Uraloğlu, burada basın mensuplarının İsrail'in Lübnan'a saldırısı sonrası Türkiye'deki siber güvenlikle ilgili sorularını yanıtladı. on yedi milyonun üzerindeki I P adresinin yerli ve milli yazılımlarla her gün sürekli olarak tarandığını ve onlara karşı zararlı girişimlerin sürekli engellendiğini ifade eden Bakan Uraloğlu, "Dünyada ilk on ülke arasındayız. Dolayısıyla biz siber güvenlik noktasında dünyadaki en güvenlikli ülkelerden bir tanesiyiz. Mutlaka daha iyisini yapma noktasında belli çalışmalarımız, belli sürecimiz var ve kamuoyunun gündemine gelen bu konuda Siber Güvenlik Başkanlığı'nın kurulmasıyla ilgili süreçte devam ediyor" dedi.
Dolayısıyla biz siber güvenlik noktasında dünyadaki en güvenli ülkelerden bir tanesiyiz. Elbette bu bizim için yeterli mi? Mutlaka daha iyisini yapma noktasında belli çalışmalarımız, belli e, bir sürecimiz var ve kamuoyunun gündemine gelen bu konuda e, Siber Güvenlik Başkanlığı kurulması ile ilgili bir süreçte devam ediyor. Bu tabii daha profesyonel, daha etkili, daha bütün kamuyu belki bir anlamda ve bütün ülkeyi, sadece bütün kamuyu değil, bu anlamda daha güçlü bir şekilde koruma ve dünyadaki gelişmelere e, ayak uydurma ve ülkemizi koruma refleksiyle başlatılmış olan bir çalışmadır. Bu çalışma içerisinde gerekli e, istişareler yürütülüyor. Yani zannediyorum ki çok uzamadan kısa vadede devreye girecektir. Halihazırda ciddi bir altyapımız var. Bu altyapıyı biz korumaya devam edeceğiz ve geliştirmeye devam edeceğiz. Yani bizim bakanlığımızdaki U S O M e, görevine e, kendi e, yetki alanında devam edecek ama bir üst çatı altında e, muhtemelen böyle bir e, daha güçlü bir yapıyı kurmuş olacağız.